Merhabalar, ben Sidar Budak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dana rosto yapıyoruz. Hazırız. Malzemelerim önümde. Yemeğin içerisinde malzemeleri çok kolay bir şekilde size sayacağım. Siz de seyrederken hazırlayacaksınız ve akşama belki de yapacaksınız. Hemen başlıyorum. Tavamın altını yakıyorum bu arada. Şimdi önümde kocaman böyle neredeyse bir ton balığı şeklinde uzun kocaman bir etimiz var. Ne mi var? Nuar var. Evet, dana rostonun en önemli malzemesi dana nuarımız. Ee, ve kış sebzeleri kullanacağım. Önemli olan neyle başlıyorsak neyle bitirebileceğimiz. Yani ben bugün bir çelik, büyük bir çelik tavayla başlayacağım. Onun içerisinde hem etimi mühürleyeceğim hem sebzelerimi mühürleyeceğim. Bu arada hemen tavama biraz da yağ atıyorum. Ondan sonracığıma bunları yaparken yemeğim yaklaşık olarak dört saat falan sürecek ama yapması çok basit. Buradaki tek şey sürecin uzun olması. Ben bir çelik tavayla başlayacağım. Onunla devam edebilirim. Sonrasında fırına girebilirsiniz veya bir tencereyle başlayıp öyle devam edebilirsiniz. Mühürledikten sonra onun etrafını, yani bu yemeği kocaman böyle e, yoğun bir kas yapısına sahip noir gibi bir eti zaten sadece tavada böyle ızgara yaparak yapamazsınız. Ha, arzu ederseniz rostonuzu bonfileden çok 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 daha yumuşak, çok değerli bir etten veya antrikot kontrfileden yapabilirsiniz. Ama burada en önemli olan şey böyle kocaman büyük bir yemek yaparken bütçesine dikkat etmemiz gerekiyor. Yani noir aslında en uygun fiyatlı etlerden bir tanesi ve değersiz bir et. Burada önemli olan değersiz bir eti güzel bir yemek haline getirip onu sunabilmek. Böyle kocaman yaklaşık üç buçuk kiloluk bir nuarı pişireceğiz. Bu iki iki buçuk kilolara falan düşecek. Ama sofraya koyduğumuzda kocaman bir e, lezzet e, topağı böyle olacak. Tabii yanında vaktimiz çok, dört saat olduğu için güzel bir püre yapacağız. Püre ile beraber onu muhteşem bir şekilde sunumunu sağlayacağız. Şimdi her tarafımı yağlıyorum ve her zaman olduğu gibi tuzluyorum. Ne yapacağız çünkü? Etimizi güzelce mühürleyeceğiz. Şimdi noir niçin çok sert bir et? Hemen hızlıca ondan da bahsetmek istiyorum. Dananın but kısmından çıkıyor. Yani vücudun bütün ağırlığını taşıyan bölgeden geliyor. Bu arada hemen hızlıca tavam iyice ısındı, kızdı. Evet, sesi de duyuyorum. Şimdi etimi giriyorum. Hızlıca mühürlemeye başlıyorum. üç, iki, bir, giriyorum.
Dana rostomuzun her tarafını çevirerek dört tarafını ve iki taraf, iki başını da güzelce mühürlemem lazım. Oh, ne kadar güzel bir renk almış. Şöyle güzelce mühürleyip suyunu içine hapsedeceğiz her zaman olduğu gibi. Şimdi sebzeleri çok ufak parçalar halinde doğramayacağım. Çünkü yaklaşık olarak dört saat boyunca pişecek ve iri bırakacağım ki o içinde paramparça olmasın. Şimdi kereviz kış sebzelerinden en sevdiklerinden ama burada çok dikkat edeceğiniz, kerevizi alırken şöyle yeşil saplarıyla beraber alın. Evet, kerevizin kökü önemli ama gerçekten yeşil sapları da çok lezzet ve aroma katar. Nuarımı çevire çevire nar gibi yapacağım, mühürleyeceğim. Zaten hemen ısıyı görünce kendini biraz çekti gördüğümüz gibi. Bahsediyordum, yarım kaldı. Nuar hayvanın en sert bölümü, yani but kısmından yoğun bir kas dokusuna sahip et, et. Neredeyse but kısmının da en sert etlerinden biri. Dolayısıyla bunu sadece tavada veya ızgarada yapabileceğimiz bir et değil. Önce tavada güzelce mühürleyeceğim. Buradaki önemli olay, etten kalan aromaların hepsini kullanacağım. Sebzelerimi burada devam edeceğim ve karışık bir aroma oluşturacağım. Daha sonra da ben bir e, fırına devam edeceğim. Siz isterseniz düdüklü tencerenize devam edebilirsiniz. Yaklaşık iki saat, üç saat daha sebzelerle beraber harmanlayacağız. Daha sonra alacağız etimizi, altında kalan sebzelerle güzel de bir sosumuzu yapacağız. Evet, şimdi nuarımı alıp bir kaba, gastronoma bir tepsiye dinlendirmek için oraya alıyorum. Oh, çok güzel kızarmış. Şöyle aldım. Gördüğünüz gibi gayet güzel mühürlememizi yapmışız. Şöyle kenara aldım. Şimdi bakın, tavamın altında hem etimin aroması hem de lezzetler kaldı. Şimdi ben buraya bir parça tereyağını gönderiyorum. Ve aynı zamanda şöyle dipten dipten bir kazıma yapıyorum. Ki o etlerin aromaları, her şey güzelce bir karışsın birbirine. Sebzelerimi içeriye gönderiyorum. Soğan, patates, havuç, kereviz, bunları güzelce yolladım. Şimdi iri iri attım, görüyor musunuz? Bakın şu soğan, kırmızı soğan dörde böldüm. Hatta baby patates bir tane büyük gelmiş. Onu şöyle kenara alayım. Ama çok ufaltmayacağım. Çünkü burada bunlar mühürleyeceğim. Sonra devam edecek pişmeye yaklaşık üç buçuk saat boyunca etle beraber böyle püre kıvamına gelecek ve sonra süzdüreceğiz zaten. Müthiş de bir sos yapacağız.
Sebzeleri daha da aromalandırmaya geldik. Şöyle üç dört tane defne yaprağını attım. Kerevizimin yeşil saplarını içine yolladım. Burada şimdi böyle müthiş bir koku var. Ve tabii benim en çok kullandığım taze kekiklerimi şöyle içine demet halinde atıyorum. E bir de olmazsa olmazım ne var? Biberiye. Şöyle iki dalda bütün biberiyeyi attım. Sebzelerim güzelce rengini alıyor. Hafif bir yumuşamasını gördüm. Etrafları kızardı. Şimdi biraz çeşnilendiriyorum tuz ve karabiberle. Gördüğünüz gibi basit, sadece süreç alan bir yemek. Şimdi şöyle bir sebzelerimi alt üst ediyorum. Gayet güzel. Etten tavada kalan aromaları almışlar. Bakın şu kerevize ne güzel böyle kızarmış nar gibi. Şöyle kızardığını da göstereyim size. Elimi de yaktım hafiften. Burada müthiş bir koku var. Çünkü defne yaprağı, sebzelerin aroması, taze kekik, taze biberiye ve kerevizin sapları özellikle. Şunlar gördüğünüz gibi müthiş bir koku veriyor. Şimdi şöyle bir harmanladıktan sonra bir yatak yapıyorum. Ne olacak bu yatağımda? Evet, demin aldığımız, dinlendirmeye aldığımız etimizi oh mis gibi getiriyorum. Tavamın tam ortasına yatırıyorum. Şimdi tavada yaklaşık olarak beş on dakikalık bir işlem yaptık. Tavama sebzelerimi yaptım, etimi de koydum. Şimdi kapağını kapatıp yaklaşık bir buçuk saat boyunca kendi suyunda haşlanmasını sağlayacağım. Siz bunu dediğim gibi bütün halde bir düdüklü tencerede veya daha derin bir tencerede yapabilirsiniz. Ama buraya en önemli lezzetlerden birini verecek benim özellikle çok kullandığım ilikli kemik suyu ilave edeceğim. Bu baharatlı kemik suyumu şöyle tenceremin kenarından göndermeye başlıyorum bolca. Jöle gibi zaten bu yoğun bir kıvama sahiptir. Şöyle bir alt üst edelim, harmanlayalım. Sebzeler onun suyuyla beraber birbirlerine karışsınlar. Şöyle kemik suyu, sebzelerin suyu, etten gelenle şöyle etimizin üzerine bir dökelim. Bir iki dakika yüksek ateşte bekletiyoruz. Şöyle bir fokurdama göreceğiz, tıkırdama göreceğiz. Tıkırdayana kadar altı açıkta kalsın. Biraz ısısı yükseldikten sonra kapağını kapatacağım ve yaklaşık bir buçuk saat boyunca burada kalmasını sağlayacağım.
Evet, tenceremiz takır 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 kaynıyor. Kemikli ilik suyumuzun suyu fokur diyor. Sebzelerin vermiş olduğu su etten gelen kıvamla beraber kaynıyor. Şimdi altını kısacağım ve kapağımı kapatacağım. Bir buçuk saat sonra onunla görüşmek üzere elveda diliyorum. Şöyle kapatıyorum. Bastırıyorum ve altını kısıyorum. Ya rostom burada güzel bir şekilde sebzelerle pişiyor. Bu sırada yani vakti, vaktimiz çok. Çünkü dediğim gibi bu yemek çok basit ama sadece süreç alıyor. Püre yapacağım. Rostoya en çok yakışan şeylerden bir tanesi püre. Şöyle bebek patateslerim vardı elimde içine kullandığım. Onları dörde bölerekten içine atıyorum. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika kaynatacağım. Daha sonra da bağlama işlemimizi yapacağız. Buradan etimi, sebzelerimi böyle bir fırın tepsisine alacağım ve fırınlayacağım. Çünkü ne anlatmıştım? Nuar vücuttaki etler arasında kas dokusu olarak en yüksek seviyeye sahip etlerden bir tanesi. Yani çok sert bir et. Biz bunu böyle bir saatte falan tencerede bir buçuk saatte kaynatarak hayatta pişiremeyiz. Ya düdüklü tencerede iki iki buçuk saat ya da benim yaptığım gibi önce bir, bir buçuk saat bir tavada harmanlayacağız. Bu arada duman geliyor. Koku müthiş. Etin, sebzelerin kokusu girmiş, kemik suyu devreye girmiş. Benim gibi yaparsanız da bir fırın tepsisine alıp üzerini bir folyo ile kapatıp yaklaşık bir iki saatte fırında devam etmemiz gerekiyor. Şimdi ben kapağımı açacağım, etimi alacağım, bütün her şeyimi fırın tepsisime dökeceğim ve fırınıma yollayacağım. Evet, şimdi bir bakalım ne durumda burada. Dumanlar yükseliyor. Her şey müthiş. Yani ilk taktığım yerden alıyorum. Şöyle yatırıyorum bunu buraya. Şimdi bütün sebzelerimi, kemik suyumu şöyle etimin üzerinden aşağıya doğru döküyorum. Püre gibi olmuş neredeyse patates ve havuçlar ama bundan hiç endişe etmeyin çünkü biz bunu fırından çıkardığımızda iyice böyle rengi koyulaşmış bir suyu olacak. Biz onu güzelce süzeceğiz ve oradan da çok güzel bir sos çıkaracağız. Evet, fırınımı yüz seksen dereceye ısıtmıştım. Fırın tepsimi, gastronomumu fırınıma gönderiyorum. İlk bir on beş yirmi dakika üstü açık bırakıyorum. Daha sonra üzerine alüminyum folyo ile veya bir kapakla, siz bir borcamla atıyorsanız borcamın kapağıyla devam edebilirsiniz. Patateslerim zaten kendi suyuyla haşlandı. Suyunun bir belli büyük kısmı gitti. Şimdi ben hepsini kendi patatesleri suyuyla beraber bir karıştırma kabına döküyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar bir tereyağı gönderiyorum içine. Ve rendelenmiş mozzarellamla da onları sıcağında güzelce ezerek bağlayacağım şimdi. Böyle bir karıştırayım. O sıcağıyla tereyağının ve mozzarella'nın eridiğini de görelim.
Patateslerimi ezdim. Şimdi şuraya bakar mısın? Bu mozzarella peynirinin de bu şeyini çok seviyorum. Şöyle şöyle bir onu bir sündüreyim bakın. Güzel bir pürem oldu. Çünkü rostoya en çok yakışan şey kesinlikle ve kesinlikle püre. Evet, iki saati daha devirdik. Şimdi fırınımı durduruyorum. Uuu. Burada müthiş bir şey sizi bekliyor. Dikkatlice çok sıcak alıp tezgahıma geçiyorum. Hazır mıyız? Bakın şimdi o sebzeler, et suları ne renk almış? Bir, iki. Evet. Şimdi etimiz neredeyse yarı yarıya azalmış, ufalmış. Şöyle bir alt üst ediyorum. Bakın. Defne yapraklarım, patatesler, kerevizler. Hele ki taze kekik biberiye ortadan kaybolmuş, erimiş, yok olmuşlar. Şimdi ne yapacağız? Biz bu sebzelerimizi önce etimizi alacağız, kenarımıza koyacağız. Sonra bu sebzelerimizi güzelce süzeceğiz ve bir yarım saat kadar kaynatıp ondan müthiş bir kendi etiyle, sebzesiyle, kemik suyuyla karışımından çok güzel bir sos yapacağım. Şimdi hemen etimi alıyorum. Şöyle bir dinlendirme kabıma aldım. Şimdi sebzelerimi şöyle güzelce iyice püre haline gelecek gibi eziyorum. Daha sonra süzgeçten geçireceğim. Kalan suyumu şöyle bir tıkırdatacağım. Zaten koyu bir kıvam aldı. Böylece sosum da hazır olmuş olacak. Şimdi pürem burada hazır, rostom da hazır. Son olarak o sebzelerin, etin bütün saatler boyunca harmanlanan sosumu bir kaçarolaya aldım. Bir böyle bir dört beş dakika takır takır kaynatacağım ve iyice çekmesini sağlayıp sos olarak onu da tabağıma hazırlayacağım. Anlattığım gibi gerçekten yapması basit, sadece uzunca bir süreç alan bir yemek. Şimdi rostom hazır, e, pürem hazır, sosum hazır. Şimdi bir güzelce dilimliyorum bunu. İçi tam istediğim gibi pişmiş. Evet, yani gerçekten yapması çok basit. Gördüğünüz gibi malzemeleri de çok fazla değil. Ama şu sunum tabağının güzelliğini, o sosun etin üzerindeki ahengine Hele ki kokuya inanamazsınız. E, bu basit yemek gördüğünüz gibi sadece süreç alıyor. E, bu süreci de evde başka işler yaparken e, fırına verip ya da düdüklü tencerenin içinde bitirebileceğiniz ufak dokunuşlarla bence çok lezzetli ve bir noir'la böyle altı yedi kişilik misafir grubunuzda ağırlayabileceğiniz güzel bir yemek tarifi verdim sizlere. Şimdi sıra sizde, hemen evinizde bu güzel tarifi yaparak yorumlarda da bana nasıl olduğunu yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese iyi günler, elinize sağlık diliyorum.